Mavi ve yeşilin buluştuğu, eşsiz manzaraların olduğu Giresun'dan herkese merhaba.
Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to
Giresun Üniversitesi Lojistik Yönetimi lisans öğrencisiyim. Gençlik merkezlerimiz ile iki bin yirmi üç yılında tanıştım. Aynı tutku, aynı heyecan ile devam ediyorum. iki bin yirmi dört yılı itibariyle gönüllü gençlik lideri olarak görev yapmaktayım. Birçok faaliyet, birçok proje, birçok programlarda yer aldım. Bakanlığımızın çok harika projelerinden olan ulusal kamplar çerçevesinde düzenlenen ilk kampım olan Afyonkarahisar Sultandağı Gençlik Kampı ile başladığım bu yolculuğa diğer eğitim kampları ile devam ettim. Başvurduğum kamplar arasında gittiğim Ankara Yeşil Beceriler Eğitim Kampı, Hatay Arsuz Ekolojik ve Sürdürülebilir Tarım Kampı ve son olarak Kamp Plus çerçevesinde düzenlenen Antalya Dezenformasyonla Mücadele Kampı'nda yer aldım. Bunların yanı sıra Gönüllü Gençlik Liderliği olduğum Giresun Gençlik Merkezi'nde Gençlik Politika Belgesi, Merkezimde Ramazan, Sosyal Medyadan Sosyal Meydana, on bir Kasım Dünya Fidan Günü, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı gibi birçok kültürel ve sosyal faaliyetlerde yer aldım. Kendi gönüllü gençlik liderliğimin yapması gerektiği programlar arasında kitap okuma halkaları, çeşitli sinema etkinlikleri gibi çevreme ve kendime sosyal yatırım yapmayı hayat mottosu edindim. Gençlik ve spor ailesiyle bireysel sosyal yatırım yapmayı ve kendi kişisel gelişimi her zaman tamamlamaya çalıştım. Ve her imkan sağladığımda bunu da çalışmaya devam edeceğim. Bununla kalmayıp aldığım eğitimler ve bilgiler sayesinde çevreme karşı duyarlı bir vatandaş olmaya, aldığım bilgi ve eğitimleri çevreme de aktarmaya devam edeceğim. Bu ailede bulunduğum için çok mutlu ve gururlu hissediyorum. Bu program liderlik becerilerimi geliştirmeme, topluma katkı sağlamama, kişisel gelişimimi tamamlamama ve ayrıyeten kariyeri açısından mükemmel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda seksen bir ilden gelen arkadaşlarımız ile kültürel ağımı genişletmek ve toplumsal duyarlılığımı arttırmak istiyorum. Son olarak devlet erkanı ile tanışma gibi bir fırsatı asla kaçırmak istemiyorum.